Büyükşehir Belediyesi ile hem eğlenerek hem de deneyerek bilimi öğrenebileceğinizi biliyor muydunuz? Peki nasıl? Bursa'yı her alanda geleceğe taşıyacak projeleri bir bir hayata geçiren Büyükşehir Belediyesi, bilim ve teknolojiye ilgi çekmek, kolay anlaşılır ve eğlenceli bir şekilde bilimsel konuları öğretmek amacıyla Bilim ve Teknoloji Merkezi'ni hayata geçirdi. Merkezde bulunan on iki farklı alanda yaklaşık yüz otuz beş deney düzeneğini bireysel olarak deneyebilir ve özel tasarım galerilerini inceleyebilirsiniz. Merkezin içerisinde bulunan planetaryumda sizler için hazırlanmış uzay filmlerini izleyerek birçok konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Hafta sonu atölyeleriyle hem eğlenip hem de yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Merak ettiğiniz konuları merkezimizdeki bilim eğitmenlerine sorarak doğru bilgiye ulaşabilirsiniz. Ayrıca Bilim ve Teknoloji Merkezi'ni sosyal medyada ya da web sitesinden takip ederek birbirinden güzel etkinliklere de katılabilirsiniz. Bursa'da bilime ulaşmak işte bu kadar kolay.